Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Seçil. Her zamanki bildiğiniz Seçil. <laughs> Her neyse. Evet, lafı hiç uzatmadan şimdi videomuza geçiyoruz. Bugün ne videosu yapıyorum? Bugün hafta sonu rutinim nasıl geçiyor? Evet. Hafta sonu rutinim yani. Evet. Malum Ramazan ayındayız. Evin işi yine bana düştü. Evet. Evin işi yine bana düştü arkadaşlar. Her neyse. Her neyse, evet, bu videoda ne yapacağım? Evi yine temizleyeceğim. Evet, ev temizliği bugünden hatırlarsanız ki evi tekrardan temizleyeceğim. Düzenleyeceğim. Öyle şey yapacağım. Eh, öyleyse lafı hiç uzatmadan uzatmadan videomuza geçelim. Evet, malum Ramazan ayındayız. Ayındayız. Ben e, bugünlük ben sadece kameraya ne oldu ya? Evet, ben oruç tutmuyorum arkadaşlar. Yani bugünlük tutmadım orucumu yani. E, işim olduğu zaman yani hasta falan olduğumda oruç tutmuyorum arkadaşlar. Evet. Ay, evet, oruç falan tut. Bu kameraya ne oluyor ya? Düzeldim mi? Bak videomu yapmama engel oluyor. <laughs> Her neyse. Her neyse, evet, aramızda bu videoyu izleyip de oruç tutanlarımız vardı. Allah on, o izleyen arkadaşlarımı, arkadaşlarımızın orucunu kabul etsin diyorum ve videomuza geçiyorum. Evet. İşte bulaşıkla başlıyorum. Şu kamerayı da şuraya bir yere katayım. Eh be. Mişambayı mişambayı yırttılar. Kızım seni portakal gibi. Ay, limon muydu o ya? Limon gibi sıktılar. Pek de bir şey bilmiyorum ama. Eh be. Bunu da artık elimde. Bunu da artık elimde yıkarım. Ellerimden öper. <laughs> Ben şunları kaldırayım hemen. Çakacak. Ay. Gül sevdim, dikeni battı, gündüzü sevdim, güneşi battı. Tam dedim buldum, o benim ilacım, nasıl olduysa hastalandın. Oo, oo, bir harf fark etmedin sana, roman yazdım. Oo, oo, artık ne bana ne sana eyvallahım. Ben anladım seni, yorma kendini, sattın aşkını yok iadesi. İadesi. Ay terliğim gitti. Ay. Terliği bükmemem gerekiyordu. Büküldü ya. Bir de yeni terlikti. Ben şimdi bunu nasıl şey yapacağım? <laughs> Atem tütem ben seni, şekerem atem ben seni, akşam baban gelince önüne atem ben. Evet. Umarım yani mutfakta çok oyalandığım için linç gelmez umarım. İnşallah linç gelmez. Arkadaşlar beni sürekli linçleyen insanlar var. Evet. Önceden TikTok'ta vardı. Ee, TikTok'ta bitti linçler. YouTube'da çok gelmeye başladı. Yani çok linçlenen bir insan oldum yani. Arkadaşlar benim ben neden linçleniyorum yani? Ben linç yapacak ne yapmış olabilirim diye kendime soru soruyorum sürekli. Sürekli kendime soru soruyorum. Ben linçlenecek ne yaptım, ne ettim, bunlara kö- yani takipçilerime kötü videomu çıkarttım diye sürekli düşünüp duruyorum ama bakıyorum ki bakıyorum ki beni sevmeyenler var. E, tamam sevmiyor olabilirsin yani. Tamam da sevmiyorsan bir insanın videosunu izlemezsin yani. Yani siz e, siz olsaydınız bu konuda ne düşünürdünüz? Yorumlara yazın. Evet.
Seni seviyorum fındık burunlum demişti bana. Oysa ki benim burnum keleş gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi en çok huzur bulduğum yere geldik. Neresi? Salon. Şimdi diyeceksiniz ki ne? Hatta dediğinizi duyar gibiyim. Bir insan neden salonda huzur bulur? Çünkü salon çok aydınlık bir yer olduğu için insana huzur veriyor. Hatta manzarası da huzur veriyor. Şimdi e, bazılarınız diyebilir, insan odasında huzur bulur, salonda huzur bulmaz abla derseniz, arkadaşlar ben odamda huzur bulamıyorum. Yani odamda neden huzur bulamıyorum? Çünkü Karanlık, çok karanlık. Aydınlık olsa hadi neyse diyeceğim de ama çok şey. Yani ben odam, yani bazen yani uykum geldiğinde mecburen oraya giderim, orada uyurum. Niye? Karanlık diye. Yani aydınlık bir yerde uyumam ama karanlık bir yerde uyurum. Onun için yani karanlığı fazla sevmem. Onun için. Onun için uyu kapalı hava, e, yağmurlu havaları da sevmem. Yani severim de yani. Yağmurlu havaların şöyle güzel bir kısmı var. E, yağmurlu havalarda yani şöyle soban yanacak, hava kapkaranlık, uyuma havası. Yani kapalı havalar yani karanlık alanda uyuma havasını uyandırıyor. Ben de onu uyandırıyor. E, onun için de yani e, böyle aydınlık yerlerde beni capcanlı hareketli gösteriyor. <laughs> Hareketimden anlıyorum. Usandırmam bir video olacak galiba. What? Evet arkadaşlar, o çok istediğin terliği istersin ama sana pahalı gelir ve dua edersin ve sonunda istediğin dua kabul olur. Arkadaşlar ben bu terlikten çok istiyordum. O kadar çok dua ettim ki Allah'ım ne olur benim de bunun gibi bir terliğim olsun diye. Ve sonunda böyle bir terlik. Annem bana böyle bir terlik almış arkadaşlar. Kaça? Hani normalde üç yüze satılıyor ya, yüz seksene almış annem. Ve çok ucuz. Bir de çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Terlik böyle. <laughs> Annem aslında siyah alacakmış. Babam, babam dedi yine Seçil siyah istemiyor demiş. Onun için de böyle şey almış. Mor almış. Ama çok güzel bir rengi var. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Şunun güzelliğine bakın ya. <sighs> Üşüdüm.
İlkbahar gelse bile hava birazcık hem sıcak hem soğuk arasında arkadaşlar. Bu da pijama takımım arkadaşlar. Pijama takımım. Kedinin medini, yani kedinin kedide boynuz var. Bir de crop, crop'umu giydim. Böyle sanki güzel oldu. Ay, buz gibi. Hava tam iyice ısınmadı arkadaşlar. Sakın koluksa gezmeyin. Buz gibi.
Mis gibi yaparım, yerleri mis gibi yaparım. Mis gibi yaparım, sonra da annemi beğendiririm. Ha, kim o? Ama böyle bir şey de aranır mı ya? Öf. Neymiş?
Ne istiyorsun kardeşim ya?
Bıraktı mı aramayı? Hı. Tamam, bırakmış. Arkadaşlar ben bu videoyu telefondan çekiyorum. Onun için yani bakamadıydım telefona. Ve bir de önemsiz birisiydi. Videomu çekeyim, sonra dönerim ona ya. Bitti. Her tarafı sildikten sonra karşınızda olacağım. Ortalığı silip geldikten sonra ve yemek yiyeceğim. Ve çok güzel bir film bakıyorum. Bu filmi kaç defa izledim sizlere göstereyim. Burada ve izlediğim filmse izlediğim filmse bakın Selena izliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, halam bana sıkma göndermiş. Canım halam, severim onu. Yemeğimi yedikten sonra bulaşık makinesini kapatmaya doğru yola gidiyorum.
Ay bu hacı. Püf, telefonun ekranı buhar oldu.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video nasıldı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, beni Instagram'dan takip edebilirsiniz ve kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Öpüldünüz. Bay bay.